Sözün bittiği yer burası, bırakıp gittiğin ev. Gözümün gördüğü şer, ölünce kıymet bilirler mi? Sözün bittiği yer burası, bırakıp gittiğin ev. Gözümün gördüğü şer, ölünce kıymet bilirler mi? Yürü yüreğim, hadi kalk gidelim. Biz rüzgardan daha da sert eseriz. Savrulur ömrüm, kopar toz toprak. Yiyelim içelim, dağıtalım gezelim.
Bu gece dolunayız es deli deli. İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm buzlar erir. Es deli deli babam es deli deli. Bu gece dolunayız es deli deli. İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm buzlar erir. Es deli deli babam es deli deli.
Yürü yüreğim, hadi kalk gidelim. Biz rüzgardan daha da sert eseriz. Savrulur ömrüm, kopar toz toprak. Yiyelim içelim, dağıtalım gezelim.
Bu gece dolunayız es deli deli. İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm buzlar erir. Es deli deli babam es deli deli. Bu gece dolunayız es deli deli. İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm buzlar erir. Es deli deli babam es deli deli. Bu gece dolunayız es deli deli. İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm buzlar erir. Es deli deli babam es deli deli. Bu gece dolunayız es deli deli.
İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm buzlar erir. Es deli deli babam es deli deli.
Erdoğan'ın bir hakimi verdiği karar nedeniyle araması anayasa ihlali diyor. Erdoğan'ın kendisini aradığını söyleyen A Y M üyesi blokenin kaldırılması yönünde karar değiştirmesinin gerekçesini de açıkladı.
İlk tedbirde Yargıtay Başsavcılığı o kadar ciddi iddialarla geldi ki bize, tabii o iddialar karşısında tedbir vermemek gibi bir alternatifimiz yoktu. Fakat sonra gelen belgelerde gördük ki iki bin on yedi iki bin on sekiz ve daha sonraki yıllarda olmak üzere terör örgütüne fiili bir aktarım söz konusu değil.
Hey, anneyi mi ısırdın sen?
Doğrudan terör örgütüne para aktarıldığı yönünde bende bir kanaat oluşmadığı için
Anneyi mi ısırdın sen? Isırdın mı sen? Sen ısırdın mı anneyi? Isırdın. Parmağını ısırdın. Isırdın. Isırdın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın H D P'nin hazine yardımına konulan blokenin kaldırılması yönünde oy kullanan üyeye tahrik ederek verdiği kararı sorguladığı iddiası.
Isırdın. Isırdın değil mi? Hı? Uf yaptın değil mi? Isırdın değil mi? Pis.
Muhalefetin tepkisi.
Pis.
Cumhurbaşkanlığından bir açıklama yok.
Tamam. Tamam. Oyun oynuyoruz, evet.
Evet.
Isırmadı benim kızım.
Gördünüz değil mi? Şimdi efendim herkes her şeyi düşünebilir bu arada.
Isırmadı benim kızım. Oynuyoruz biz, evet, oynuyoruz. <laughs> Diş yok, ısırma.
Mesela işte bu kapatma davası ile ilgili olarak H D P'nin terör örgütü P K K ile bir alakası var mı yok mu diye kuşku duyan ya da bunu iddia eden, bunu ileri süren herkes burada başka değerlendirmelerde de bulunabilir.
Diş yok. Dişleri sevmiyoruz biz. Öp. Aferin. Öp. Aferin. Diş yok anneciğim. Diş yok kuzucuğum. Dişler kocaman.
Fakat konu bunlarla ilgili değil.
Diş yok. Senin dişlerin güçlü.
Konu bunlarla ilgili değil.
Kocaman, evet, öp öyle. Aynen öp.
Konu yargının bağımsızlığıyla ilgilidir.
Aferin benim kızım. Aferin.